Merhaba arkadaşlar. Temel matematikte köklü sayılarda ikinci bölüm, birinci bölümde neyi öğrenmiştik biz? Ee, bir kökün içerisinde bulunması gereken sayılar, yani tanım kümelerinden bahsetmiştik. Kökün derecesi çiftse içerisindeki sayı sıfırdan büyük eşit olacak, tekse her şey olabilir demiştik. Şimdiki bölümde ise kökten çıkarmayı öğreneceğiz ve hiç beklemeden hemen geçiyorum. Şimdi birinci sorumuz. Şimdi arkadaşlar bir sayının kökten çıkabilmesi için hemen şuraya bir notunuzu alıyorsunuz. Not, kökten çıkabilmesi için kökün derecesiyle, bakın bu kökün derecesi, sayının derecesi aynı olmak zorunda. Güzel. Neden? Çünkü ben bunu üslü sayıya çevirdiğim zaman ne olur bu? A üzeri sayının derecesi bölü kökün derecesi. Bakın sadeleşti. A üzeri bir oldu, kökten çıktı. İşte o yüzden kökten çıkıyor. Ama burada önemli bir nokta var. Şimdi n tek ise, tek ise yani kökün derecesi tek ise A üzeri n bölü n, buradan da direkt A üzeri birden cevabımız A olur. Ama arkadaşlar önemli. N çift ise, yani kökün derecesi çift ise, lütfen şunu unutmayın arkadaşlar. Sayımız çıkar ama mutlak olarak çıkar. Önemli bir konu bu. Hocam biz kök on altıyı direkt dört diye çıkartıyoruz. E mutlak dört ile dört aynı şey. Ama siz kök on altıyı dört diye çıkartıyorsunuz ama mesela ikinin karesi, eksi ikinin karesi. Bunu çıkartırken bu iki bunu götürdü de eksi iki demiyoruz. Ne diyoruz? Mutlak eksi iki diyoruz. iki. O yüzden kökün içerisindeki sayılar dışarıya çıkıyorsa çift kuvvetlerde mutlak olarak çıkar. Şimdi sorumuza baktığımız zaman özellikle harflerde A sıfırdan küçük ve B sıfırdan büyük olmak üzere kök içerisinde hemen yazalım. A eksi B'nin karesi eksi kök içerisinde B eksi A'nın karesi. İşlemin sonucu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bu bunu götürdü. A eksi B olarak çıkmaz. Ne diye çıkar arkadaşlar? Mutlak A eksi B diye çıkar. Eksi. Bu da bunu götürdü. Buradan da bir mutlak B eksi A olur. Hocam peki buranın derecesi tek olsaydı o zaman direkt çıkaracaktınız. Hiçbir şey demeyecektiniz. Şimdi mutlak işin içerisine girdi. Artık ne yapacağız? Mutlağı çıkarmak için e, mutlak değerlerin içerisinin pozitif mi negatif mi olduğuna bakacağım. Ben neyi biliyorum? A'nın negatif, B'nin pozitif olduğunu biliyorum. Çıkarmada biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Büyükten küçük mü, küçükten büyük mü? A küçüktür, B daha büyüktür arkadaşlar. Nereden anlıyorum? Sıralama verilmiş bana. Yani negatiften pozitifi çıkartıyorum. Doğal olarak burası negatif. B büyüktür, A küçüktür. Büyükten de küçük çıkarsa pozitif. Negatiflerde kuralımız neydi arkadaşlar? Ne görüyorsanız tersini çıkartın. Artı A eksi B görüyorum. O zaman dışarıya eksi A artı B çıkacak.
Pozitiflerde neydi kuralımız? Gördüğünü aynen yaz. Ama dikkat, önünde de eksi var. O zaman eksi parantezi açtım. Gördüğümü aynen yazdım. Eksiyi daha sonra dağıtacağım. Ve buradan devam ediyorum. Eksi A artı B. Eksiyi dağıt. Eksi B artı A. Bakın bunlar gitti. O zaman ne kaldı? iki A kaldı. Doğru cevabımız Denizli seçeneği. Geldik ikinci soruya. Aşağıda verilen sayıları kökten çıkartalım. Bakın tek bir mantık. Kuvvet kuvveti götürüyor mu? Evet götürüyor. Bu bunu götürdü. Cevap beş. Bu bunu götürdü. Cevap mutlak yedi. O da dışarıya yedi çıkar. Lütfen böyle öğrenelim. Bu bunu götürdü. Tek küp küpü götürdü. Eksi iki çıkabilir arkadaşlar tek kuvvetlerde. Şimdi bu bunu götürdü. Eksi iki ama mutlak eksi iki. Bu da nedir? altı nereden geldi? Eksi iki. Bu da nedir arkadaşlar? iki diye çıkar. Ya da bunları şöyle de öğrenebilirsiniz. Mesela e, küp kök beş üzeri üç. Rasyonel şey, e, köklü sayı üslü sayıya çevirelim. üç bölü üçtür. Bu da nedir arkadaşlar? beş üzeri birdir. Bakın artık tam sayısı üslü sayı olarak da yazabiliriz. Ama burada bilmemiz gereken şu. Çift kuvvetler mutlak çıkar, tek kuvvetler olduğu gibi çıkar. Hemen buna bakalım. Bu sefer e, kuvvetleri verilmemiş ama ben artık biliyorum. Küp kök sekiz nedir arkadaşlar? ikinin küpüdür. Doğal olarak küpler birbirini götürür. Bu iki çıktı. Dördüncü dereceden on altı. on altı nedir? ikinin dördüdür. Bu da dışarıya iki çıkar. sıfır virgül seksen bir bakın e, virgüllü sayı olsun. sıfır virgül seksen bir seksen bir bölü yüzdür arkadaşlar. Bu da karekök seksen bir dokuz bölü onun karesidir. seksen bir dokuzun karesi on yüzün karesi. seksen bir bölü yüz götürdü. dokuz bölü on kaldı. Bu da dışarıya ne çıkar? sıfır virgül dokuz. on altı bölü yirmi beş. on altı bölü yirmi beş nedir arkadaşlar? dört bölü beşin karesidir. Kareler birbirini götürür. O zaman dört bölü beş diye çıkar diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. A sıfırdan küçük, B sıfırdan büyük. Yani A ve B'nin işaretleri verilmiş aslında bana. A negatif, B pozitif. Şimdi bakıyorum. altıncı dereceden A eksi B üzeri altı. Bakın altı altıyı götürdü. Dışarıya lütfen direkt çıkarmayın. Mutlak A eksi B çıkar. Artı. Bakın küp küpü götürdü. Tek kuvvet olduğu için sakın mutlak almayın. Bu da direkt A çıkar. Şimdi e, bir mutlak değer var. Benim bu mutlak değeri açmam lazım. Ama ne diyordum? E, küçükten büyük mü? Bakın A daha küçük B'den. Çünkü negatif bir sayı. O zaman küçükten büyük çıktı. Küçükten büyük çıkarsa negatif. Hemen mutlağımı açıyorum. Mutlağın içi negatif olduğu için dışarıya çıkarken e, her bir terimin tersini yazıyorum. Artı A, eksi A. Eksi B, artı B. Bunu siz nasıl öğrendiniz? İşte İçerisi negatifse eksiyle çarp. İşte eksiyle çarpmamak için, daha hızlı yazmak için tersini yazıyorum arkadaşlar. Eksi A artı B artı A. Bakın A'lar da gitti. Buradan da ne kaldı? Şuraya eşitlik koyalım. Eksi A artı A'yı götürdü. Ne kaldı? B kaldı. Doğru cevabımız nedir? Edirne seçeneği. Geldik beşinci soruya. Köklü sayı vermiş olsun. Bakın çift kuvvet. Evet. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi bu bunu götürdü. Sakın beş kök beş eksi iki diye çıkarmıyoruz. Kök beş eksi ikinin mutlağı. Eksi. Bakın çift kuvvet arkadaşlar. dört dördü götürdü. Ama ben yine mutlak yazdım. iki eksi kök beş. Şimdi sevgili arkadaşlar kök beş nedir? Ben kök beşi bilmiyorum ama kök dördü iki olarak biliyorum. E, kök dokuz nedir? üç. O zaman iki ile üç arasında bir sayı. Demek ki ikiden büyük bir sayı. O zaman bakın kök beş daha büyük olduğu için büyükten küçük çıkarsa burası pozitif. iki küçük olduğunu biliyorum. Küçükten büyük çıkarsa burası da negatif olur. Şimdi mutlakları dışarıya çıkartalım. Pozitif çıktığı için aynen yazıyorum. Hiçbir şeyini değiştirmiyorum. Kök beş eksi iki eksi parantezimi açtım. Bu eksiyi lütfen karıştırmayalım. O yüzden eksi yazalım. Sayımız ne arkadaşlar? Negatif. Negatifse tersini yazıyorum. Eksi iki artı kök beş. Şimdi dağıtalım. Kök beş eksi iki. Eksi eksi artı iki. Eksi artı eksi kök beş. Bakın kök beş kök beşi götürdü. Şuraya eşitlikleri koyalım. Kök beş de kök beş gitti. iki ile iki gitti. Cevap ne oldu? sıfır oldu. Cevabımız Adana arkadaşlar. Bazen şunu da yapabilirsiniz. Dışarıda eksi var. Mutlağın içi eksi. Eksi eksi artı yapar, olduğu gibi çıkartabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. İç içe kökler verilmiş arkadaşlar. Kökün içerisinde yirmi üç, kökün içerisinde iki, kökün içerisinde küp kök sekiz. Şimdi ben bunu dışarıya çıkartabilirim. Hemen yazıyorum. yirmi üç kalsın. Çünkü en içten başlayacağım. Karekök iki. Şimdi sevgili arkadaşlar bu ikinin küpüdür. Küp küpü götürür, dışarıya iki çıkar. Oldu mu burası yirmi üç artı kök dört. Şimdi bakın kök dört. E kök dört dışarı ne diye çıkar? iki diye çıkar. O zaman burası da oldu mu bana? yirmi üç artı ikiden kaç oldu? yirmi beş oldu. yirmi beş de dışarıya ne diye çıkar? Artık beşin karesi olduğunu biliyoruz. beş diye çıkar. Edirne seçeneği diyoruz. Geldik yedinci soruya. Yine aynı mantık. İç içe kökler verilmiş. Şimdi eksi ikinin karesi bakın bu bunu götürdü. Eksi iki mutlak eksi iki. Yani dışarıya iki diye çıktı. O halde beş artı kök on üç artı kök yedi artı iki. Burası kaç oldu arkadaşlar? yedi artı iki dokuz oldu. Peki dokuz dışarı ne diye çıkar? üç. O halde tekrardan yazdığım zaman beş artı kök on üç artı üç. Ne oldu burası da? Karekök içerisinde beş, karekök on altı. on altı dışarıya nereye çıkar? dört diye çıkar. Bunu da düzenlediğim zaman beş artı dört. Bu da kök beş artı dört dokuz yapar. Bu da dışarı ne diye çıkar? üç çıkar. Hani bunu kalem kullanmadan da yapabilirsiniz. Eksi ikinin karesi dört yapar. dört iki çıkar. Burayı dokuz yaptı. dokuz dışarı üç çıkar. Burayı on altı yaptı. on altı dışarıya dört çıkar. Burayı dokuz yaptı. dokuz da dışarıya üç çıkar. Bu şekilde de çözebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu bu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.